Ne düşünüyorsun kukumov kuşu gibi Habib?
Ne düşüneceğim ben mi? DP iktidara gelir. Biz de bu Muzaffer deyyusundan kurtuluruk diyorduk. Herif don değiştirir gibi DP'ye geçti kardeşim ya.
Ben dedim de kimseye dinletemedim. Muzaffer bu. Menfaati neredeyse eşeği oraya bağlar.
Şimdi güzel güzel oturmuş, Marshall Fonu'ndan gelecek paralarla alacağı makineleri düşünüyordur. Sen de Demokrat Parti'ye oy verdiğin avucunu yala. Aha böyle. Hı. Hı.
Münazalı topraklarımız ne olacak muhtar? He? Muzaffer'e mi kalacak?
Vallahi kuvvetli kimse toprak onun elinde kalır. Ben derim ki bunun üzerine hep beraber bir bardak su içelim gayrı.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Hoş geldiniz ağalar.
Abdül iki çay.
Tamam.
Arkadaşlara da ver ama. Bizden olsun.
Demek öyle Cemşir ağa.
Nasıl?
Koskoca bir Muzaffer Bey'e kayınpeder olmuşsun ha.
He, olduk şükür.
Artık buralara da uğramazsın yani.
Çiftliğe ne vakit yerleşiyor?
Yerleşirik. Acelesi ne? Kaçıyor mu?
Şu hale bak Emre. Dünün soğan başı bir herifinin ağzının içine düşecekler ya.
Boşuna dememiş Hoca Nasreddin ye kürküm ye diye.
Yesinler bakalım. Yesinler.
Oho, hala giyinmemişsin Reşit kardeş. Hamza çoktan gidip oturmuştur Giritli'ye ha.
Sen git. Ben gelmeyeceğim. Başım çatlıyor. Zıbarıp yatacağım ben.
Oo, oldu mu böyle şimdilik ya? İyi, sen bilin. Hadi bana eyvallah o zaman.
Savdın mı Cemşir'i?
He, savdım. Bugün kahvede çok canımı sıktı zaten. Millet Muzaffer'in kayınbabası diye bir elini bıraktı, öbür eline yapıştı Cemşir'in. Bana hiç itibar eden yok.
Halt etmiş onlar. Sen olmasan Güllü o çiftliğe hanım mı olurdu sanki?
O bu değil. Benim canımı sıkan asıl konu başka.
Ne gibi?
Güllü çiftliğe hanım oldu olmasına ama arada Yasin var. O olmasa Cemşir. Yok. Onlar oldukça çiftçi başılık uzak bana.
Düşünme şincik bunları. Hele Cemşir'in takılıp çiftliğe bir kapağı atalım da undan, bulgurdan, yağdan sebepleniriz en azından.
Una bulgura kulak asma sen. Çiftçi başı ağa yarısı demek. Allem gallem Yasin'i hallederim ben. Ama Cemşir...
Kızın babası.
Of. Cemşir zor.
Dur bakalım, gönlünü ferah tut. Karartma hemen. Allah isterse ne olmaz? Çiğ yumurtaya can veren Allah.
Cemşir.
Hı.
Akıl ne diyor bilir misin?
Ne diyor?
Bizim şu çiftliğe bir gitmemiz lazım diyor. Kendimizi bir göstersek, hatırlatsak Muzaffer Bey'e.
Muzaffer bizi davet etmeden mi?
Davete gerek mi var? Sen ki Muzaffer Bey'in koskoca bir kayınpederisin, değil mi?
Güllü biz geldik diye bozuk çalmasın sakın.
Vallahi sen bilirsin. Ben senin iyiliğin için söylüyorum. Hem çiftçi başı olacağım diyorsun, hem de burada böyle camış gibi yatıyorsun.
Kalk gidelim.
Şimdi de
Niye ki?
bey çiftlikte falan değildir. Boşuna yorulmuş oluruz. Akşamı bekleyek.
İyi. Sen bilin kurban.
Herife bak. Sultani tembel.
Bu kız düşündüğümden de kurnaz çıktı Yasin ağa. Attığım her adımı önceden seziyor sanki Soyka.
Bunları bana niçin anlatıyorsun Selda Hanım? Benim elimden ne gelir?
Anlatıyorum. Çünkü bu çiftlikte senden başka dostum kalmadı Yasin ağa. O Güllü denen kız yüzünden abim bile beni görünce yüz çevirir oldu.
Sen rahmetli annemle babamı iyi tanırdın. Bir mesele olup başları sıkıştığında sana gelirlerdi. Senden akıl alırlardı. Şimdi söylesene bana. Onlar yaşasalardı Güllü gibi bir kızın abimle evlenip gelip çiftliğe hanım olmasına izin verirler miydi?
Vermezlerdi elbet.
Ben de vermem. Veremem Yasin Ağa. Anladın mı? Veremem. O kız bu çiftlikten gitmeli.
Kız nikahı bastı beye. Bu saatten sonra nasıl olacak bu iş?
Benim bir umudum var. Renan. Abimin eski nişanlısı, hatırladın mı?
Hayal mayal. Malum o vakitler bey habire başka başka avratlarla geziyordu.
Renan iyi kızdır. Paris'te tahsil terbiye gördü. Hem beni de çok sever. Eğer abimle yakınlaşmalarını sağlayabilirsem...
Bakın, bana akıl sormuşsunuz. İşte size akıl. Bana kalırsa karışmayın bu işe. Evlilikleri nasıl olursa olsun, karı kocanın arasına nifak sokmak günahtır.
Bir kızın gelip ailenin arasına nifak sokması günah değil midir peki?
Tabii o da günahtır. Ama
Aması falan yok Yasin Ağa. Şimdilik tek umudumuz Renan. Allah belanı versin senin salak herif.
Kusura bakmayın, yanlışlıkla oldu.
Yanlışlıkla mı oldu? Beceriksizliğimden, aptallığımdan oldu demiyor da.
Yeter be. Karşında çocuk yok senin.
Terbiyesiz. Sen bana karşı nasıl sesini yükseltebilirsin ha?
Yükseltiyorum ulan. Ne var? Ha?
Ulan mı? Defol çabuk bu çiftlikten. Gözüm bir daha seni görmesin.
Sen beni kovamazsın. Ben istifa ediyorum.
Cehenneme kadar yolun var. Herkes Ali Kıran baş kesen oldu bu çiftlikte be.
Gel.
Saloğlu sen miydin? Hayrola?
Borcumu getirdim de Zekai Bey.
Acelesi yoktu oğlum.
Ancak yarısına yetti haftalım zaten. Kalanını da inşallah önümüzdeki günlerde.
İyi. İyi, sıkma sen canını. Dedim ya acelesi yok. Nasıl gidiyor iş? Alışabildin mi bari?
Ya çok zor biliyor musun? İnşallah alışacağız ama. Mecburen.
Tamam. Hadi bakalım. Kolay gelsin.
Sağ ol.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.